Orhan Kemiksiz nerede? Hangi kanalda program yapıyor? Orhan Kemiksiz nerede diye yoğun araştırma yapan kişiler, onun nerede olduğunu merak ediyor. Orhan Kemiksiz hangi kanalda program yapıyor diye araştırıyor. Bilindiği gibi Orhan Kemiksiz, en son Show T V'de yayınlanan Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ekibinde yer alıyordu. Programda, mesleki bilgilerinin doğrultusunda katkılarını sunuyordu. Orhan Kemiksiz'i kısaca özetlemek istersek, Orhan Kemiksiz uzun yıllar cinayet polisliği yaptı. İstanbul Asayiş Şube Cinayet Büro Amirliğinden iki bin on yedi yılında emekli oldu. En son Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında yer alan Orhan Kemiksiz, programa gelen cinayet ile ilgili olan konularda bazen bilgileri ile, bazen tatbiki olarak konunun aydınlatılmasında desteklerini esirgememiştir. Orhan Kemiksiz, kendi YouTube kanalını açarak, gerçek yaşanmış cinayet olaylarının nasıl aydınlatıldığı hakkında bilgiler veriyor. Bunun yanında halen çözülememiş faili meçhul olayları da tecrübeleri doğrultusunda değerlendiriyor. Uzun yıllar cinayet polisliği yapan, bu konuda oldukça deneyimli ve başarılı olan Orhan Kemiksiz, yaşadıklarını ve bilgilerini kendine ait olan YouTube kanalında anlatıyor. Cuma akşamları olmak üzere arada canlı yayın açacağını da belirten Orhan Kemiksiz, kanal abonelerinin sorularını da yanıtlıyor.
Araya bir tane canlı yayın alalım. Bir cuma günü akşamına böyle canlı yayın. Canlı yayın böyle soru cevap şeklinde, böyle bir tanışma şeklinde olsun. Dolayısıyla bir tanışalım istiyorum. Konuşalım. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa ben elimden geldiğince onlara cevaplamaya çalışayım.
Ayrıca abonelerin bildiği ve olayın taraflarına da ulaşabileceği konular varsa, bildirmelerini ve birlikte belirtilen konuyu tartışabileceklerini de duyurdu.
Sizin bildiğiniz, taraflarına da ulaşabileceğimiz olaylar varsa, cinayet olur, kayıp olur ya da başka bir konu olur. Sizin böyle bildiğiniz ve bunu birlikte tartışabileceğimiz, taraflarına da ulaşabileceğimiz konular varsa lütfen bana bunu Instagram'dan D M yoluyla da yazabilirsiniz. YouTube'da kaçırabilirim belki, sayı fazla olunca bir anda böyle akıyor gidiyor. Onları kaçırabilirim ama Instagram üzerinden hem takip edersiniz hem de bana oradan yazabilirsiniz.
Orhan Kemiksiz, yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki tarihinde açmış olduğu kendine ait olan YouTube kanalında analiz ve yorumlar yapıyor.
Merhabalar, ben Orhan Kemiksiz. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım.